Tevfik Mehli Bey. Uzun yıllar migren ya da migrene benzer kendisini çok ciddi sıkıntıya sokan baş ağrısı problemiyle bize geldi. Kendisine akupunktur tedavisi yaptık. Duygularını alalım lütfen.
Duygularımı alalım. Tamam. Şimdi bendeki ağrı şiddetli.
Evet.
2,5-3 aya yakın sürüyor. Bundan önceki rahatsızlık aşağı yukarı 30-35 yıldır var.
Evet. Kaç yıldır var bu sıkıntınız? Evet.
Son 3 rahatsızlığımla, bundan 3 yıl öncekinde hastaneye yattım. Hastaneden bir şey anlayamadım. Yani ilaç tedavisi pek şey yapmadı.
Kâr etmedi.
Kâr etmedi. Ağrılarıma daha çok arttı. Ağrı kesici yaptırdığım zaman daha çok arttı.
Evet.
Ama şu anki sizin yaptığınız tedavi daha iyi geldi.
Akupunktur uygulaması yaptık.
Akupunktur, evet. Daha
Çok dayanılmaz bulantı kusmalarınız vardı.
evet.
Reflünüz vardı. Onlar ne oldu?
Evet. Su içemiyordum, yemek yiyemiyorum günlerce.
Evet.
O işte sizin yaptığınız tedaviden sonra, akupunkturdan sonra suyumu, yemeğimi yemeye başladım. Yani 10 kilo civarı zayıflıyorum zaten. Bu bir 15-20 gün içerisinde hiçbir şey yemiyor dedim.
Evet.
Yatıyordum.
Şimdi biraz toparlandınız.
Evet, şu an yiyip içebiliyorum. Yani rahat günlük hayatımı devam ettirebiliyorum. Bundan önce öyle değildi. Sürekli yatıyordum. Hiçbir şey yapamıyordum.
Evet. Şu anda çok şükür iyiyiz.
Çok çok şükür iyi.
Devamını da getireceğiz.
Devamı da gelir inşallah.
İnşallah iyi olacak diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Tevfik Bey'e teşekkür ediyorum.
Önce Allah, sonra size teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere.